Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Merhabalar. Bugün sekiz Aralık Pazar. İkinci videoyu yapıyorum. Kriptolar konusunda takip ettiğim kriptolardan Avax hakkında bir yayın yapmak istedim. Çünkü uzun zamandır sıkışmıştı ve artık sonuna gelmek üzere. Bu konuda bir e, teknik analiz yayını yapayım, kalıcı olsun istiyorum. E, onslarda, altın ve gümüş onslarda vadeli ve fiziki işlemler yapıyordum. Biz de borsada şu anda işlemim yok. Takip ediyorum. Zaman zaman küçük işlemler yapıyor, yaptığımı belirtmiştim önceki videolarımda da. Ama çok gerçekten güçlü bir alım, güçlü bir işlem yapmıyorum. Ama kriptolarda bir kısmını, kazançlarımın bir kısmını kriptolara aktardım. Orada işlem yapmaya başladım. Ether'le başladım. Bitcoin geçtim. X platformunda bunları hep belirtiyorum. Alışlarımı, satışlarımı çoğu zaman. Ve şimdi Avax'ın bir fırsat sunduğunu düşündüğüm için Avax'ta işlem yapmaya başladım. Avax'ta alıştayım. Avax'ta birinci dalga oluştu ve üçüncü dalga oluşacak. Üçün üçü oluşmuş gibi gözüküyor. Bu noktada beşinci dalga oluşacak. Beşinci dalga oluşması için dördün kırk yedi yetmişe kadar, buralara kadar gelmesini bekliyordum. Ancak günlükte güzel bir elmas formasyonu oluşturmaya başladı ve saatlik dört saatlik bakılarda da bir e, alıcı isteği var. Bu alıcı isteği bizi yukarılara götürebilir. Geçmesi gereken e, seviye elli üç seviyesi. Bunun üstüne kalışlarda bir üst seviyemiz altmış otuz sekizi deneyeceğini düşünüyorum. Bunu zaten X platformunda bu seviyeyi belirtmiştim. Hatta e, yaklaşık herhalde iki gün evvel yanılmıyorsam e, alıcı yine çok istekliydi. Şuralarda tahmin ediyorum. E, tekrar e, belirtmiştim ve alıcı geldi diye çıkış başlayabilirdi ama yine direncinden geri geldi. Ha yine şimdi direncinden geri gelebilir, bir şey demeyeceğim. Burada takip ettiğim bir yine yeşil trend çizgim var. Bu trend çizgisinin altına inmedikçe alışa devam edeceğim. Vadeli işlem yaptığım için hızlı işlemler yapıyorum. Yani stop olma konusunda burayı beklemeyebilirim ama spotta işlem yapmış olsaydım mutlaka bu yeşil e, trendi kırmasını beklerdim stop loss olmak için. Şimdi şu anda vadeli işlemlerde alıştayım ve elli üç sıfır bir üstünde iki kapanış yaparsa şu şekilde bakın bir iki alıcı olurum ama böyle bir engulfle, ayı engulfuyla satıcı olurum. Hiç beklemem üstünde kaldı mı kalmadı mı ya. Direkt stop loss olup çıkarım. Şimdi alıştayım. E, tabii bir stratejim var. Stratejim de Küçük vadelerde altlardan alış, yukarıdan bir kısmını işte yaklaşık beşte dördünü satıp beşte birini bırakarak biriktirme şeklinde gidiyorum. Böylece maliyetim gittikçe azalıyor. Yani tabii bunu ödediğiniz komisyon oranına, aldığınız kâra göre kaç pip olacağını hesaplayıp uygulayabilirsiniz. Ben onların hepsini hesapladım. Yani düştükçe alıyorum. Tabii bazı benim için uygun şartların oluşması lazım. Yani bana alıcının geldiğini gösteren şartlar, o zaman alıyorum. Hemen düşüyor alıyorum, düşüyor alıyorum. Hayır. Düşüyor. Bakıyorum alıcı gelme ihtimali varsa alıyorum. Sistem ve stratejime göre alıyorum. Bekliyorum, yukarıdan bir kısmını satıyorum. Bir kısmını tutuyorum. Böylece elimde yukarı çıktıkça aşağı seviyelerden maliyet olan bir miktar birikmiş oluyor. elli üçün üstünde kalırsa eğer, şu, şu şekilde olursa, hele ki dört saatlikte dört saatlikte böyle bir mum ve sıralı tekrar yükselen bir mum yaparsa arttırırım. Ve büyük bir kısmını da altmış otuz üçte kaparım. T P olurum. Kar alırım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. X platformunda üstünde kaldığında, arttırdığımda ya da stop loss olduğumda mutlaka bunu belirteceğim. Oradan da takip ederseniz daha güncel olarak bilgilerime, ne yaptığıma ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine sevdiklerinizle bol kazançlı ama sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.